Şimdi, biraz önce dediğim gibi insanlar paydos edip evine geldiği zaman gürültü istemiyor. Biz de hoşgörüyle karşılıyoruz. Çünkü burada mahalle içinde bize ekmek yediriyorlar. Allah razı olsun insanlara. Onlar bizi idare ediyor, biz onları idare ediyoruz. Arkadaşlar Tofaş sevdalılarına söylüyorum. Öyle lap diye arabaya atlamayın. Bakın. Şöyle bir olayın üstünden gelemeyecek gibi olursanız arabayı almayın. Almayın çünkü bu normal bir işçilik değil. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Her yiğidin baş edebileceği bir şey değil. Araca başlanır, bıkılır, yorulur, problemleri, sorunları vardır, yapamaz. Burada bizim personel kalabalık. Biz yaklaşık 7 kişiyiz. Yaklaşık değil, 7 kişiyiz. Bir kişi keserken bir kişi sazı veriyor, bir kişi kaynatıyor, birisi taşlıyor, birisi temizliyor. Bu şekilde gidiyor. Bakın şimdi burası olmamış hali. Daha sıra burada. Burada ne yapacağız? Bakın gördüğünüz gibi çürükler var. Aslında hiç görünmüyor. Tabii bir sürü parça kaynatmışlar gördüğünüz gibi. Yani üstün körü şeyler. Artı burada şurada bir kırık var. Görebilirsiniz. İçeriden daha güzel görünür. Şurası. Bunlar falan yeni şaseyi koyduktan sonra hepsi yerine gelecek. Bu arabaya aşırı bir masraf ediliyor. Aşırı derken hani hakkı olarak masraf ediliyor. Bakın sağ taraf bitti. Ne kadar güzel. Her şey kalem gibi yerli yerinde. Taşlanıp temizlendikten sonra akü de değiştireceğiz. Yarın görürsünüz zaten. Ondan sonra temizliğine geçeceğiz. Bu şaseyi de değiştiriyoruz şimdi. Neden? Bakın o kadar masraf edilmiş. Tam amortisörün olduğu yer. Bir de şu panelin ortası. Bunları bırakmayacağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir işlem. Bayağı bir ağır işlem. Ağır bir iş. Sürekli arabanın başında bir kişi çalışıyor. Bir kişi yardım ediyor. Bir kişi parçaları koşturuyor. Biz bunu bu kadar kalabalık olarak bu şekilde ortalama bir ayda bitiriyoruz. Bir kişi veya iki kişi çalışıyorsa bir dükkanda nasıl bitirir? Siz kafanızda yorumu yapın. Araç bu durumdan. Şurası mesela başı, burası da bitmiş hali. Aynı bu forma gelecek orası da. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz bir şey varsa danışabilirsiniz. Cümleten hayırlı akşamlar. Tofaş sevdalılarına iyi seyirler.